Merhaba sevgili öğrenciler, ben Adana Gündoğdu Koleji öğretmenlerinden Aslıhan Kavrar. Bugün sizlerle hayat bilgisi dersinde doğal unsurlar ve geri dönüşüm konularını işleyeceğiz. Doğal unsur ne demektir? Hava koşulları, yer şekilleri. Yer şekilleri deyince aklımıza ne geliyor? Dağ, tepe, ova, göl, nehir. Bunlar yer şekilleridir. Bitkiler, hayvanlar doğal unsurlardır. Yani doğada kendiliğinden bulunan her şey doğal unsurdur. Bunların hepsi insan hayatını etkiler. İnsanlar yaşamlarını bulundukları yerlerdeki bu doğal unsurlara göre şekillendirir. Örneğin akarsu kenarlarında yaşayanlar verimli topraklara sahiptir. Genelde tarım yaparak geçimlerini sağlarlar. Nüfus fazladır akarsu kenarlarında. Dağlık bölgelerdeki insanlar daha çok hayvancılık yaparak geçimlerini sağlarlar. Dağlık bölgelerde tarım yapılamadığı için daha az sayıda insan yaşar ve yerleşme azdır. Nüfus daha azdır. Aynı zamanda dağlık bölgelerde ulaşım da güçtür. Hayatı olumsuz etkiler. Kısacası dağlık bölgelerde yaşam, akarsu kenarlarındaki yaşamdan daha zordur. Çok soğuk bölgelerde insanlar kalın giysiler giyinirken sıcak bölgelerde ince giyinirler. Sıcaklık insanların yaşadıkları evlerin yapısını da etkiler. Kar yağışının etkili olduğu yerlerde evler dik çatılı ve kalın duvarlıdır. Böyle olmasının sebebi yoğun kar yağışı olduğu zaman karın çatılarda birikip çatının çökmesini engellemek amacıyla dik yapılır. Kar yağdığında karlar aşağı doğru erir ya da iner. Ormanlık alanlardaki evler genellikle ahşaptan yapılır. Sıcak ve kuru iklime sahip yerlerde, örneğin Adana'da, ince duvarlı, büyük pencereli ve düz çatılı evler vardır. Köylerde daha çok taş evler tercih edilir. Taş evler çocuklar kışın evin sıcak olmasını, yazın da serin olmasını sağlar. Çok uzaklardan örnek verelim. Kutuplarda kullanılan evlere iglo denir, buzdan yapılır. Yağmurun az olması kuraklığa, çok yağması sel ve toprak kaymasına yani heyelana neden olur. Kar yağışının kış turizmine olumlu etkisi vardır. Kayak merkezlerinde kayak, kızak ve kar motoruyla karın tadını çıkarırız. Kaplıcalarda, kaplıca ne demek? Sıcak yeraltı sularının yeryüzüne çıktıkları yerlerde kurulan tesislere kaplıca denir. Sıcak suyun keyfini çıkarırız.
Şimdi de doğal unsurlara kulak verelim. Ben sıcaklığım, canlıların yaşamını ve ulaşım faaliyetlerini etkilerim. Ben yağmurum. Güneşin etkisiyle buharlaşan suyun gökyüzünde bulutları oluşturması ve su damlacıkları halinde yeryüzüne düşmesi sonucu oluşurum. Bitkiler için çok önemliyim. Ben yağınca barajlar dolar. Ben karım. Su buharının havada donarak beyaz damlacıklar halinde yeryüzüne düşmesiyle oluşurum. Dünyanın su ihtiyacını karşılarım. Ben rüzgarım. Isınan havanın soğuk hava ile yer değiştirmesiyle oluşurum. Toprak oluşumunu, bitki tohumlarının yayılmasını ve elektrik üreterek aydınlanmanızı sağlarım. Burada çocuklar bakın rüzgar enerjisinden elektrik enerjisi elde etmemizi sağlayan rüzgar türbinlerini görüyoruz. Ben toprağım. Kayaların ufalanması sonucu yüzlerce yılda oluşurum. Canlıların yaşam alanıyım. İnsanların tarım yaparak geçimlerini sağlamalarında etkiliyim. Ben akarsuyum. Benim bulunduğum yerlerde toprak verimli olduğu için tarıma elverişlidir. İnsanlar ve hayvanlar benim yakın çevremde yaşamak isterler. Ben ovayım. Verimli ve düz alanlar olduğum için tarıma ve yerleşime elverişliyim. Sanayi, ulaşım ve ticaretin en fazla yapıldığı yerim. Ben dağım. Benim bulunduğum yerlerde insanlar hayvancılık yapar. Bitki ve hayvan türü bakımından zenginim. Evet çocuklar, şimdi sırada geri dönüşüm konumuz var. Çevremizde plastik, kağıt, cam, metal gibi atıklar vardır. Bu atıkların toplanıp fabrikalarda işlenip yeni ürünlere dönüştürülmesine geri dönüşüm denir. Geri dönüşümü yapılabilecek atıkları ayrı kutularda biriktirmeliyiz. Ait oldukları geri dönüşüm kutularına atmalıyız. Böylece ayrıştırmaları için kolaylık sağlanmış olur. Herhangi bir metal kutuda içecek içtiğimizde, meyve suyu içtiğimizde metal kutusunu metal geri dönüşüm kutusuna atabiliriz. Ya da ayran içtiğimizde kabı plastikse ne yaparız?
Ayranı içtikten sonra kabını plastik geri dönüşüm kutusuna atarız. Geri dönüşüm sayesinde atıklar değerlendirilir, yeniden kullanılabilir hale gelir. Metal atıklar fabrikalarda işlenerek içecek kutusu, boya tenekesi gibi metallere dönüştürülür. Plastik atıklar fabrikalarda işlenerek yeni plastik ürünlere dönüştürülür. Plastik atıklar doğaya bırakılırsa eriyip doğaya karışması için 1000 yıl geçmesi gerekir. 1 ton kullanılmış kağıt geri dönüşümle kazanıldığında 16 adet çam ağacının kesilmesi önlenmiş olur. Cam atıklar geri dönüşüm sayesinde fabrikalarda işlenerek tekrar cam ürünler, nedir bunlar? Cam şişeler, kavanozlar elde edilir. Bir cam şişeyi geri dönüşüm kutularına atmayıp çevremize atarsak doğada ancak 4000 yılda yok olur. Atık piller içlerinde bulunan maddeler nedeniyle geri dönüşüm kutusuna atılmazsa doğaya çok fazla zarar verir. Eğer denize atılırsa bir pil, denizdeki canlıların yaşamını, toprağa atılırsa tarım alanlarını olumsuz yönde etkiler. Piller kullanıldıktan sonra mutlaka atık pil geri dönüşüm kutularına atılmalıdır. Evimizde kullanılan bitkisel yağ atıklarını lavaboya dökmemeliyiz. Ayrı bir kapta biriktirilerek toplama merkezlerine ya da geri dönüşüm kutularına bırakılmalıdır. Lavaboya dökülen 1 litre bitkisel atık yağ 1 milyar litre suyu kirletir. Fabrikalarda işlenen atık yağlardan biyodizel denilen yakıt türü elde edilir. Geri dönüşüm ile doğal kaynaklarımızın korunmasını, enerji tasarrufu sağlamamızı, atık miktarını azaltarak çöp işlemlerinde kolaylık sağlanmasını, geleceğe ve ekonomiye yatırım yapılmasını sağlamış oluruz. Sevgili öğrenciler, bu dersimizde doğal unsurları ve geri dönüşüm konularını işledik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, sağlıkla kalın.